Müyesser Yıldız. Tüm Türkiye 15 Temmuz'daki o ziyareti benden öğrendi. Polis sorgusunda cep telefonumdaki SMS mesajları üzerinden ilginç sorular sorulduğunu belirtmiş ve bunlardan bir tanesini önceki yazımda anlatmıştım. Diğerlerini de aktarayım. Hangi okullarda okuduğum soruldu. Eşimle nasıl evlendiğim soruldu. Üyesi, yöneticisi olduğum, bağışta bulunduğum sivil toplum örgütleri soruldu. Yurt dışına gidip gitmediğim, gittiysem neden gittiğim soruldu. Abonesi olduğum gazete, dergi olup olmadığı, aboneysem ne zaman, neden abone olduğum ve ne kadar ücret ödediğim soruldu. Anladınız değil mi? FETÖ'nün okullarında okuyup okumadığım, katalog evliliği yapıp yapmadığım, Fethullah Gülen'i Pensilvanya'da ziyaret edip etmediğim, FETÖ'nün gazete ve dergilerine abone olup olmadığım, Bank Asya'da hesabımın olup olmadığı. Resmen bunları öğrenmeye çalıştılar. Rutin sorularmış. Hadi ya, bunların bana sorulması, sorulabilmesi bambaşka bir hakaretti. Askeri casusluktan alınmışım, FETÖ'den değil. Çok şükür alnım açık, başım dik. Ben de kardeşlerim de devlet okullarında okuduk. Düşünün, ilkokula başladığımda Türkçe bilmiyordum, liseden edebiyat kolu birincisi olarak mezun oldum. İşte Cumhuriyet'in başarısı. Anam ilkokul 3'e kadar okumasına rağmen aydın bir cumhuriyet kadınıydı. Çocuklarını dinbazlara, kurda kuşa yem etmeyecek kadar da feraset sahibiydi. Yalın ayak başı kabak birbirimizin önlüğünü giyerek okumuşuz. Ne dershanesi. Evet, ABD'ye 2 kez gittim. Ama başımı örtüp Fethullah Gülen'i ziyaret etmek için değil. Zaten ben gittiğimde o daha Türkiye'deydi ve birileri elini öpmek için kuyrukta bekliyordu. Uzatmayayım. Paylaşmak istediğim 2 soru var. İlki özetle şöyle. Kurtuluş Kaya isimli şahıs kimdir? Bu şahısla nerede, ne zaman ve ne şekilde tanıştınız? 16 Temmuz saat 8:14 sıralarında Kurtuluş Kaya'nın gönderdiği Hayrettin Paşa telefonu 90 bu kayıtlara göre Müyesser Yıldız'ın Kurtuluş Kaya ile darbe teşebbüsünden 22 gün önce başlayan iletişimi darbe teşebbüsü sabahına kadar, yani sanık Hayrettin Kaldırımcı'nın telefon numarasının gönderilmesine kadar sürdüğünün görüldüğü ve bu konuyla ilgili olarak Odatv'de yazınızın yayınlandığı bildirilmiştir. Kurtuluş Kaya'nın bu mesajı size göndermekteki amacı nedir? Hayrettin Kaldırımcı ile görüşmelerinizin içeriği ve sebebi nedir? Kurtuluş Kaya ve Hayrettin Kaldırımcı kim? Onu önce söyleyeyim. Kaya 15 Temmuz'a kadar Genelkurmay Askeri Savcısıydı. Kaldırımcı da Genelkurmay Adli Müşaviriydi.
SMS mesajlarımdan hareketle iddia edildiği gibi Kaya ile iletişimim darbe teşebbüsünden 22 gün önce başlamış değildi. 2015'ten beri görüştüğüm biriydi. Necdet Özel döneminde TSK'daki FETÖ'cülerle ilgili resmi olarak ifademe başvurulmak istenmesi üzerine tanıştım. Sonrasında da görüşmelerimiz sürdü. Hem Necdet Özel'in hem Hulusi Akar'ın en güvendiği isimdi. Onlar Kaya'nın FETÖ'cü olduğunu anlamamış, ben mi anlayacaktım? Her neyse, darbe gecesi haliyle ben de TSK'daki tanıdığım tüm isimleri aradım. Bunlardan birisi de Kurtuluş Kaya'ydı. 16 Temmuz sabahı gece neler olduğunu anlattı. Onun anlattıkları üzerine yazdığım yazı sayesinde de tüm Türkiye 15 Temmuz'da MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın Genelkurmay karargahına geldiğini benden öğrendi. Kaya'nın anlattıklarını teyit etmek için Adli Müşavir Hayrettin Kaldırımcı'nın telefonunu istedim. SMS mesajıyla gönderdi. Yine bir gazetecilik faaliyetinden ve yine bir mesajdan darbe senaryosu çıkarmak neyin nesidir? İkinci soruya geçmeden önce 2015-2016 yıllarında Ankara'da gerçekleştirilen terör saldırılarını hatırlayalım. 2015'te Gar katliamı oldu. Şubat 2016'da Genelkurmay Karargahı'nın kalbi sayılan Merasim Sokak'ta asker servislerine saldırı düzenlendi. Mart'ta da Kızılay Güven Park'taki facia yaşandı. Yine hatırlayın, o günlerde hemen her hafta gerek TSK gerekse emniyet personeline şu şu bölgelere gitmeyin şeklinde mesajlar gönderilerek saldırı ihtimaline karşı uyarılarda bulunuluyordu. Bunlar da sık sık medyada haber oluyordu. İşte 7 Haziran 2016'da emniyetin personeline gönderdiği bir mesaj üzerine eşim de genellikle Kızılay civarında bulunduğum için uyarmak amacıyla bana bilgi vermiş. Bu da telefonumda kalmış. Peki bu olay polis ifadesinde nasıl soruldu? İşte şöyle. 7 Haziran 2016 tarihinde eşiniz Naci Uğur tarafından size gönderilen mesajın darbe teşebbüsüne iştirak eden birçok TSK'nın emir komuta zinciri dışında hareket eden sanıkların cep telefonlarındaki iletişimlerinde ve savunmalarında geçen kendilerini Genelkurmay'a IŞİD saldırısı var denildi şeklindeki metinlerle aynı olduğunun görüldüğü belirtilmiştir. Eşiniz Naci Uğur'un bu mesajı size göndermekteki amacı nedir? Bu bilgiyi nerede kullandınız? Bakar mısınız? Eşim 1,5 ay sonraki darbe teşebbüsünde yargılanacak sanıkların savunmalarını önceden biliyormuş ve bana göndermiş. Mucize gibi. Sadece ben değil, eşim de darbeci oldu, iyi mi?
Can dostumuz Trump'ın himayesindeki elebaşını alamayacaksınız, Adil Öksüz'ü elinizden kuş gibi kaçıracaksınız, 15 Temmuz'un kritik isimlerinin mecliste ve mahkemelerde dinlenmesine izin vermeyeceksiniz, sonra kalkıp benden FETÖ'cü, darbeci çıkarmaya çalışacaksınız. Eyvallah. Bu kadar kritik delilden sonra itiraf etmekten başka çarem kalmadı. Evet, FETÖ'nün de darbenin de bir numarası benim. Yahu baba yiğitçe yazılarıyla mümtaz iki bakanımızı çok rahatsız etti. O yüzden tutuklandı denseydi inanın kamu vicdanında daha makul karşılanırdı. Sevgili avukatım Erhan Tokatlı'nın ifadesiyle TCK 328 ile başladılar, olmadı TCK 329 denediler. Bu gidişle TCK'nın tüm maddeleri torbaya konup kuraya bırakılacak gibi. Ne çıkarsa bahtıma. Not, içinizi kararttım. Güzel bir haber vereyim. 2011'de Silivri'deyken türkülerim tutsak olmasın diye türkü dinlememiştim. Sincan'da Avrasya Radyo'yu yakaladım ve bu defa türkülerimi dinlemeye karar verdim. Türkülerle özgürleşeceğiz. Zulümleri asırlardan süzülüp gelen türkülerle, halaylarla yenip bu cennet vatanımızda umudu, sevgiyi, saygıyı ve adaleti yeniden yeşerteceğiz. Musa Eroğlu, Selda Bağcan, Sabahat Akkiraz, Oğuz Aksaç, Mustafa Özarslan, Canan Başkaya, Sevcan Orhan, Güler Duman ve Cengiz Özkan'la tüm türkü yüreklilere selam olsun. Sincan'dan Silivri'deki Barışlara, Hülya Kılınç'a, Murat Ağırel'e ve açık cezaevindeki tüm dostlara kucak dolusu sevgiler. Müyesser Yıldız, Sincan 3 nolu L tipi cezaevi D3 blok.